Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arıgillerle beraber arabalarımızla binalara girme challenge yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Hoş bulduk Ece.
<chuckles>
Orçun hoş bulduk be Ece.
O nasıl hoş bulduk demek ya? Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs>
<chuckles>
Ece.
Arkadaşlar arabalarınız yakıyor yalnız. Yeşiller, pembeler, maviler, sarılar. Wow.
Teşekkür ederiz Ece. Şimdi anlat bakalım bu arabalarla binalara girme challenge nasıl bir şeymiş?
Arkadaşlar gördüğünüz bu arabaları markete, Starbucks'a, sinemaya, her yere sokacağız.
Oo, o zaman hızlıca başlayalım mı hemen?
Oha, ne diyor?
O zaman başlayabiliriz arkadaşlar.
Oo, hızlıca.
Ama başlamadan önce bakın kafamda ne yazıyor? Subscribe yani abone yazıyor arkadaşlar. Hadi sizler de abone olun. 3, 2, 1. Abonesiniz. Çok teşekkür ederiz. Hadi o zaman gelin başlayalım.
Ece, başlamadan önce marketin içinde iki tane araban var.
Bakın kum döküyorum.
Onları sil istersen.
Bakın bir şey diyeceğim.
Tamam sileyim.
Arabada bütün şehrin temizliğini topladım. Şimdi hepsini şey yapıyorum. Bakın atıyorum arabanın
Markete boşaltacağım. <laughs>
Arkadaşlar şimdi marketle başlıyoruz.
<chuckles>
Ayaz bir giriş yaptı gördüğünüz gibi.
Tamam.
Perfect bir giriş. Kendisi içine mükemmel soktu.
Hadi ittir, ittir Efe, ittir.
Gir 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 gir.
Selen de soktu.
Kankiler çekilin. Hadi Efe gir.
Allah! Ne oluyor?
Ya arkadaşlar.
Bu araba birazcık büyük geldi galiba.
Yok yok.
Sokarız sokarız. Biz bunu da buraya koyarız.
Yok yok sokarım sokarım sokarım.
Sok bakalım
Hadi Efe.
Allah'ım.
Orçun.
Allah'ım ya. Ne oluyor? Allah'ım ne?
Ya arkadaşlar ne yaptınız ya?
Arkadaşlar teker teker girer misiniz?
<laughs>
Ya bu nedir
Heh, ben şeyin üstüne
Ya bu ne?
arkadaşlar?
çıktım. Bu kimmiş ya?
Durun durun. Ben ne yapacağımı
Nazo'nun arabasının üstüne çıktım. Heh.
Hemen
biliyorum.
Oh, kaç araba girdi Ece?
bakayım.
İçeri gir say bakayım.
İçeri toplamda 1, 2, 3, 4 tane araba girmiş. 5. de giriyor.
Efe.
Efendim?
Karışıklık yapma da hadi rahat rahat girelim. Bir sen giremedin, ortalığı karıştırıyorsun hadi.
Ben yapmadım. Ben yapmıyorum.
Heh. Sarı araba girdi. Sarı kim?
Sarı kim? Selen.
Gir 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 Selen hadi. Hadi gir.
Hadi Selen. He.
Hadi gir.
H'ye bas. Sonra direkt direksiyonu öbür tarafa çevir.
Ya Efe gene mi sen ya?
He.
Tam giriyordum ya.
Ofçun ya. Var ya.
Allah'ım ya Rabbim bu çocuk beni öldürecek.
Arkadaşlar.
Heh.
Ofçun yapamıyorsun ya sen.
Aha, aha yaptım.
Aha vallahi girdim.
Aha yaptım.
Ben de girdim Ece, ben de girdim.
<chuckles> Nasıl girdin ya?
Senin araban yine burada duruyor Aleyna.
Ya ama ben girdim vallahi girdim ya.
Reset çek de düzelsin.
<laughs>
Of ya niye bana böyle oluyor ya? Dur reset çekeyim.
Arkadaşlar şimdi ben de şöyle arabalar çıkartayım.
Hı.
Sokayım hemen bunu. Tabii sokabilirsem, içeride bir sürü araba var.
Ece sen içeri gir. Kaç tane araba girmiş? Say bakalım. Say say.
Tamam sayayım. Siz de bu arabayı sokun. 1, 2, 3, 4. Bir dakika sayamıyorum. Çok fazla var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
<laughs>
Hop.
9, 10 galiba.
Vay, bütün arabaları soktuk ha içeri.
Evet ya. Durun. Selen'inkini biraz daha şu tarafa götürüp. Arkadaşlar Selen'in biraz daha bu tarafa götürelim. Şuraya bir araba daha gelir. Buraya bir araba getirin bakın. Tamam, Enes yerini gördü. Enes getirebilir buraya. Aleyna neredesin? Bu arabaların içinde seni göremiyorum. Pembe araba var, yeşil araba var. Seni hiç göremiyorum.
Benim arabam büyük büyük. Benim arabam oraya girmez ya. Dur bir deneyeceğim bir daha. Aslında az önce girmiştim ama.
Aa! Heh, tamam. Senin araban burada zaten.
Orada mı? Ben dedim sana.
Evet.
Bak da değilim. Bak benim arabam orada işte.
Ay!
Ben girdim.
Arkadaşlar. <laughs> Ayaz çok fena sokuyor yalnız.
Ece bir sonrakine geçelim.
Efendim?
Bir sonrakine, bir sonrakine geçelim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar herkes arabalarını silsin.
Daha çok şeyimiz var.
Çok fazla araba var. Şurayı çekmem lazım.
Evet, Starbucks'a gidelim. Starbucks'a.
Herkes silsin şimdi. Hadi silin. 1, 2, 3.
2.
Silin silin silin. Elif'in, Orçun'un falan kaldı. Tamam. İkinci yerimiz arkadaşlar Starbucks.
Starbucks'a gidelim mi?
Evet, herkes şimdi Starbucks'a koşsun.
Koşun koşun koşun.
Starbucks, Starbucks.
Dutchman koş.
Dacmin koş.
Allah'ım kaza yaptım.
Arkadaşlar hemen şöyle hop. Havuzdan da bir yüzdük.
Bakayım. Başka başka arabalar alalım. Başka başka arabalar. Dur bakayım ben bu sefer.
Başka arabalar arkadaşlar. Hiç almadığınız arabalar alın, tamam mı?
Şu kolay. Ben şu kolayı alayım hemen. Şu kolayla girerim. Hop çekilin. Açılın açılın.
Hadi. Bir de Starbucks'ın önü arkadaşlar biraz daha büyük olduğu için daha kolay sokabiliyorsunuz.
Evet ama Starbucks'ın kendisi dar.
Evet, Starbucks'ın sokma yeri şey de.
Ana bak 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 bayağı soktuk gene.
<chuckles>
Evet, bu sefer arkadaşlar şu sipariş yerine sokun bakın. Burası bomboş. Minik arabalar girer. Bir dakika.
Tamam ben geliyorum.
Bir şey düşündüm.
Minik bir araba getireceğim.
Herkes arabalarını silsin. Silin bütün arabaları.
Ne düşündün?
Silin.
Tamam dur silelim.
Şimdi arkadaşlar koca arabalar sokunca minik yerlere sokamıyoruz ya.
Heh.
Minik minik arabalar alalım böyle.
Tamam.
Motor gibi şeyler alıp sokalım. Bir sürü sokarız.
Tamam. Önce onları mı sokalım? Benim arabam nasıl?
Evet.
Çok mu büyük? İyi mi?
Bakayım. Evet, onlar da olur. Motor da sokabiliriz. Şöyle bir tane motor alalım. Ben içeri geçiyorum. Size motor alıyorum. Onları sokun siz.
Tamam. Şu sipariş yerinden gireyim değil mi?
Evet, sipariş yerine hiç kimse girmiyor. Oraya gir. Şuraya bir motor daha.
Tamam. Biraz geri geri gitmem lazım. Heh. Bir dakika.
Arkadaşlar bakın böyle daha güzel sokabiliyoruz.
Ben girdim, ben girdim Ece. Ben girdim. Bak ben girdim Ece.
Mesela şu arabayı da evet gördüm.
Görüyorsun değil mi?
Sende şu anda gözüküyor. Şu arabayı da şuraya sokalım.
Motoru. Heh.
Heh, tamam.
Ben biraz daha ileri gideyim. Heh, tamam. Ece yanıma motoru iyice sok.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Kavga var orada.
Ya kafamı eziyorlar. Kafamı eziyorlar ya.
Heh, gel. Benim arabamdan getirin ya da şu şeyin Recep İvedik'inkini getirin.
<laughs> Arkadaşlar teker teker ya.
Heh.
Teker teker.
Tamam gelin gelin. Şşt, Recep İvedik yanıma gel. Arkama gel.
Elif, Elif. Arkasına arkadaşlar bakın bu taraf çok boş.
Elif. Aleyna'nın arkasına.
Gelin.
Vallahi çok sokarız ha.
Kasa yerine gelin.
Kasanın oraya gelin. Getir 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 getir.
Şuraya şuraya.
Sağ sol sağ sol.
Heh.
Bakın şu motor da girebilir arkadaşlar. Ama arkadaşlar hepiniz aynı anda niye giriyorsunuz ya?
Efe. Heh. Tamam. H, H yap, H yap, H yap. H yap.
He.
Heh, bak getirdi. Heh, tamam.
Bak bak Ayaz gibi he yapın.
Evet. H'ye basın arkadaşlar.
Arabanın üstüne de geçebiliyor bakın.
Aha. Aha süper oldu.
Aha süper.
Heh. Tamam. Süper. Burayı doldurduk. Şimdi gelin. Küçük araba biraz daha alalım.
Bir şey diyeceğim, daha dolmadı ki.
Hayır. Tam önünü doldurduk. Kasayı doldurduk daha.
Hı hı. Şu araba.
Bakın şimdi.
Şimdi küçük arabalarla devam edelim. Arkadaşlar H'ye basa basa. H'ye basın.
He he. Hıh.
Ben bir şey diyeceğim. Ben sokmak için almadım.
Öğretmenim bana hıh derdi.
Herkese ezmek için aldım. Az
Ya hayır ya.
Ya çekil önüne. Arkadaşlar sokun sokun sokun. Heh.
Sokun arkadaşlar.
önce siz beni izliyordunuz. Az önce siz beni izliyordunuz.
Şu motor çekil bakayım.
Aa bakın burada benim motorum da var.
Heh. Gir.
Bunu da sokarız.
Ayaz sok.
Ya Orçun banlayacağım serverdan ya.
Allah'ım ya Efe. Orçun. Allah'ım bu Orçun beni öldürecek ya Rabbim ya. Heh, çekilin bakayım.
Bakayım ben bir içeri ne kadar var.
Girdim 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 girdim.
Gelin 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 gelin.
Arkadaşlar H'ye basın, H'ye basın. Heh.
Tamam bu dakikadan itibaren herkes bıraksın arabaları.
Oo.
Bırakın bırakın bırakın.
Gel Ece say bakalım, say bakalım.
Herkes bıraksın.
Say kaç tane yaptık.
Bırakın şimdi arabaları. Bakacağım kaç tane varmış.
Kaç bakalım say.
3 tane kasada. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane veya 15 tane araba var burada.
Motorlar da var. Oo. <laughs>
Ay!
Allah'ım ya Rabbim çok güzel ya.
14-15 tane. Ha bir de şurası 16 tane çizgiyi geçiyor çünkü. Arkadaşlar Starbucks mükemmeldi.
Hı?
Şimdi size bir yer daha söylüyorum.
Ne oluyor? Ne oldu ya? Tır çıktı.
Ya
<laughs> Arabaları kapatın.
Ayaz Efendi.
<laughs> Oy. Ha, çıktım dışarı.
Kapatın. Kapatın bütün arabaları arkadaşlar.
Allah. Şu Ece şurası şurası. Buraya girebilir miyiz?
Evet kreş. Oraya sonra gireceğiz. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir
Nereye gidiyoruz?
Yeşil arabaya ne oluyor?
hedefim var.
Yeşil arabaya ne oluyor şu an?
Yeni hedef neresi?
Söylüyorum. Okul. <laughs>
Allah koşun koşun Daçminler koşun.
Okul.
Gene minik arabalar da sokabilir. Ayaz direkt koca arabasını aldı.
Sokun sokun. Burada koca araba da sokabiliriz.
Hayır, iki katlı okul zaten.
Sokun.
Okula
Ha?
Üst kata da çıkarız.
çıkarabiliyorsak şey de çıkartabiliriz.
Tamam üst kata da çıkarız.
Arkadaşlar okul iki katlı. At çıkartalım. Hep at çıkartalım. Atlar her yere çıkabiliyor ya. Şöyle. Hop. Evet. Bir tane at da buraya koyduk arkadaşlar. Mükemmel. Bakın bir tane kahverengi, bir tane yeşil, bir tane de at var yukarıda.
Bip bip. Açılın.
Şimdi ne yapacağım? Bakın şimdi ne yapacağım?
Orçun, Orçun, Orçun ama düzgün dur ki girsinler. Hedefimiz girmek, engellemek değil.
Evet. Önümüzü açın. Önümüzü açın.
Bakın hayır.
Şu tarafa gir Orçun.
Kaçılın hadi giriyorum ben.
Bak Ayaz ne güzel sokuyor.
Kaçılın girdim. Ha?
Heh? Heh?
Aha girdim.
Aa, siz buralar jimnastike soksanıza jimnastiğe.
Vallahi kocaman arabayı soktum.
Şimdi bir şey diyeceğim
Yuh. Nasıl
Jimnastik bayağı
bak.
sokacak bunu?
büyük. Jimnastiğe sokun.
Evet evet. Buraya getirelim. Buraya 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 buraya. Oo.
Arkadaşlar yukarıda jimnastiğe Selen'in arabasını alalım. Jimnastik bayağı büyük. Size gösterdim az önce.
<laughs> Ece okulun içini arabayla doldurma fikri süper ya.
Jimnastiğe sokalım. Hemen şuraya girdi girdi. Heh, tamamdır. Baksanıza. Bu taraftan da sokabiliyoruz. Aleyna jimnastik yerine gel.
Benim arabam sıkıştı zaten Ece. Ece öyle bir sıkıştı ki bir görsen var ya.
Bakayım. Aa, şu mu senin?
Neredesin? Neredesin?
Bak Tuba TR 33 yazıyor.
Be.
Şurada.
Beyaz, evet beyaz.
Ayaz'ınkinin üstünde. Evet.
Aynen oraya sıkıştı. Buraya nasıl soktular? Buradan mı sokuyorlar? Allah'ım burayı doldururuz.
Evet, oradan sokuyorlar.
Doldururuz burayı kankiler. Hadi.
Tamam.
Dolduralım.
Arkadaşlar okulun dışından sokun. İçine girmeyin okulun içi.
Evet.
Dolaşmaya gerek yok.
Ya bir şey diyeceğim. Benim arabam ucunda kaldı. Hadi girersin. Hadi girersin.
Bu tarafa sokmayın. Bu tarafa sokmayın. Selen bu tarafa sokma. Dışarı dışarı.
Yeşil araba çekil önümden yeşil çekil. Ha. Karşılamak. Şöyle düzgün düzgün girin bak düzgün düzgün.
Girersin.
Ha.
Heh, getiriyorum. Durun bekleyin. Student Drive'i getiriyorum.
Ya Allah'ım ya.
Aa, şu yeşil kimin? Orçun'un değil mi?
Evet evet girmeye çalışıyorum. Giremiyor. <chuckles>
Onunla giremezsin ki.
Heh. Tamam güzel güzel girin arkadaşlar.
Ay ne kadar güzel oldu.
Güzel güzel. Ha.
Selen o girmez.
Çok güzel ya.
Onu değiştir.
Ha, şunu sokayım bir de. Yolları kapamayın. Efe tırı çek, tırı çekin.
Tırı çek.
Benim değil, benim değil, benim değil, benim değil.
Ayaz tırı çek.
Kim o tırı kapatın. Tırı kapatın. Hı.
Hop.
Tamam. Ayaz tırı kapat.
Ayaz tırı çek.
Ayaz tırı kapat. Heh.
Bir şey diyeceğim. Ben şöyle size bir içeri göstereyim.
Tamam çekilin. Pony, Selen hadi geç.
Arkadaşlar 3 tane araba alanlar bozmasın bakın. Bütün arabalar gidiyor.
Evet. Aynen arkadaşlar fazla fazla almayın 3 taneden fazla.
Aleyna'nın arabası var burada, getiriyorum.
Yanlış arabayı seçtim, naneyi yediniz.
Funny çekil Funny. Selen kaçıl giremiyorsan. Heh.
Arkadaşlar Aleyna bunu nasıl sokmuş buraya ya?
Ben sokarım. Ya oğlum bir dur. Ha.
<chuckles>
Bak ben bir tane daha soktum. Ha böyle güzel güzel sokun arkadaşlar işte.
Evet. Heh.
Kaynak yapıyorum. Kaynak, kaynak. Ay.
Aleyna o beyaz araba var ya, o beyaz arabayı nasıl soktuysan çıkartamıyorum.
Hayır.
<laughs> Sıkıştım.
<laughs> Ece gel orayı bırak. Arka taraftayız. Bırak bırak bunu gel.
Heh. Bakın şimdi sayıyorum. Herkes bıraksın arabaları. Bırakın bırakın. Elif onu sok. Selen onu da sok. Şimdi bırakın. Orçun onu da sok.
He?
<laughs> Sokamıyorsun.
Ya.
Sayıyorum.
Şu kimin arabası bir düzeltelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane araba var arkadaşlar
Ya kahverengi araba beklesene. <chuckles> Heh, tamam.
Ama daha fazla kişiyiz.
toplam.
Daha fazla yapmamız lazımdı.
13.
Aha.
13 yaptı. Enes 13 yaptı.
Şu yeşili biraz çekelim yoldan. Şöyle bak güzelce. Şu kimin,
Evet.
A, bir şey diyeceğim ama.
gel.
Bir şey diyeceğim.
Ayaz gel yeşili çek.
Enes kendisinin olmayan arabaları bile getirmiş.
Evet ya.
<laughs>
<chuckles>
Heh. Tamam, güzel güzel güzel. Açılın yol, kapıyı açın. Şu griyi de çekin, griyi. Heh. Açın kapıyı.
Açın kapıyı, açın açın açın.
Doldur Efe.
Aa dur, Elif'in şu arabayı da çekelim.
Yanaş yanaş. Evet, yanaş yanaş.
Ya hadi gir artık ya.
Tamam.
Girmiyor. Heh. Ay, yine düştüm.
Ya.
Ha.
<laughs> Şu yeşili sokun arkadaşlar. Heh, getir onu, getirin getirin.
Bakayım.
Kaçılın buradan.
Gözükmüyorsun Ofçun.
Tamam.
Dünyanın altına düştüm ya.
Bakın bakın bir sürü. Tekrardan sayacağım arkadaşlar sizler için. Başka yok mu araba? Ayaz arabaların gidiyor gidiyor, başka alma sen.
Var gel.
<laughs> Evet ya, başkası alsın. Dur ben alayım. Al Ayaz, benim arabamı sok hemen.
Dur ben geldim, ben geldim, ben geldim.
Tamam şu mavi sokalım hemen arkadaşlar. Çekin çekin.
Oh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane var.
Mavi kolay gelir.
14. giriyor.
Dışarıda bir sürü var.
Oh.
Durun durun, şu kimin? Elif Elif arabanı geriye çek.
<laughs> Ay.
Bir araba çok komik gitti ya. Şu kimin arabası gri? Heh.
Efe heh, gel. Efe onu soktun, tamam. Bu da bir tane daha girdi, tamam.
2 tane daha getirdik.
Tamam. Dışarıda kaldı mı? Şu griyi de sokun.
Elif'inki kaldı. Elif neden tekerini söktün?
<laughs> Tamam. Efe o kimin? Ece şimdi sayabilirsin bence.
Orçun'un. Tamam sayıyorum.
Say artık Ece.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane.
Evet. Bir şey diyeceğim. Daha kalabalık.
17.
Daha kalabalık arkadaşlarla gelirsek arkadaşlar yorumlara yazın.
Evet.
Buraya gelip daha fazla araba sokalım mı? Eğer istiyorsanız yorumlara yazın bence mutlaka.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi ben büyük bir yer daha keşfettim arkadaşlar. 2 tane yer var aslında.
Nereye gidelim?
Bir tanesi hastane, diğeri ise neydi ya? İtfaiye.
İtfaiye.
Evet. İlk önce itfaiyeye deneyelim.
İtfaiye güzel. İtfaiye kolay gözüküyor.
İtfaiyenin kapıları çok büyük çünkü.
Evet. Şu kapısı açılmıyor mu ya?
Arkadaşlar hadi ama minik minik sokun ki daha fazla sokabilelim.
Ama zaten fark etmez ki hepimiz üçer tane alabiliyoruz.
Tamam ben 3'er tane alıyorum. Alayım. Alayım.
Herkes üç arabasını bir alsın yan yana.
Hop şuraya da bir tane. Sıkış sıkış sıkış.
Hadi bakalım.
Tamam.
Güzel koyun arkadaşlar. Yamuk yumuk koymayın. Heh.
4 oldu. Tamam. Şuraya da bir tane bu arabadan.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Buranın kapısı büyük. Buraya her türlü şey girer.
Evet işte.
Evet. Rahat oluyor.
Tır bile girer buraya.
Tamam. Ama olsun. Güzel güzel sokalım. Bakalım kaç tane sokacağız.
Tırı bırak Orçun. Efe.
Ben değil, ben değil.
Efik.
Ben değil, ben değil o.
Sensin işte, bırak o tırı.
Gel. Enes, Ayaz.
Ama abi bütün arabaların yerini bozdun ya.
Bir tane polis arabası koydum. Gelin.
Abi bırak onu.
Al. Heh, koy onu.
Sil abi.
Şimdi bir tane daha çıkarıyorum. Efe sen bu sarıyı koy.
Sayamayacağız çünkü. He?
Efe şeyi sil oğlum. Tırı sil. Sayamayacağız. Tırı sil.
Şu tır kimin?
Gel gel Ayaz, şu sarı arabayı götür.
Ayaz.
Sarı arabayı götürün şunu. Gelin. Şunu sokun. Heh. Efe tırı çek oğlum.
Benim değil.
Bayağı girdi.
Bakayım.
Ayaz'ın.
Ayaz tırı çek.
Polis arabası da soktuk bayağı.
Vay be, güzel oldu. Heh.
Tamam tamam, durun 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 durun.
Say bakalım Ece. İttirin şunu, ittirin.
Sayıyorum.
Heh.
Ben de daha bir dakika olmadı. <chuckles> Ben daha
Heh.
Bir dakika olmasına gerek yok.
hiçbir arabamı sokamadım.
Çok soktuktan sonra bırakıyoruz.
Tamam dur, Efe de sokmaya çalışsın.
Tamam bırakın.
Tamam.
Tamam tamam bırakın, ellemeyin şimdi. 1, 2, 3, bir dakika.
Say bakalım Ece.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakayım 9, 10, 11. Sayamıyorum ki hepsi üst üste geçmiş.
<laughs> Evet, benim de gibi. Ama bence güzel. Rekor.
Arkadaşlar hadi hepimiz silelim, sonra başka yere gideceğiz şimdi. Heh.
Sırada neresi var Ece? Nereye gidiyoruz?
Polis merkezi tabii ki de.
Polis.
Orçun.
Polis.
Orçun.
Orçun. Orçun. Polis merkezine kaç tane sokarız Orçun?
Benim babam bir polis.
Polis.
Hayır.
Benim babam bir polis.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Ne yapayım? Heh. Bir dakika.
Ya.
<laughs>
Arkadaşlar hadi. Bir saniye bir şey diyeceğim. Bu erkekler çok iyi içeri koyabiliyorlar. Biz arabalar çıkartalım, erkekler koysun. Mesela ben şuraya 3 tane araba çıkartayım.
Ne alaka? <chuckles>
Ne alaka?
Hayır, çok güzel sürüyorlar. Yani benden güzel sürüyorlar, onu demek istedim.
Ya Ayaz ne yapıyorsun? <chuckles>
Arkadaşlar ben güvenlik kamerası gibi bekliyorum sizi. İçeri bir yeşil araba girdi. Nani nani.
Hı.
Hadi ben de çıkartayım 3 tane arkadaşlar, erkekler soksun.
Hadi bakalım. Efe.
Buyurun size bir araba.
Çıkarttım oğlum.
He?
Bakalım kaç tane koyabilecekler. Ben çıkarttım arabaları oğlum aşağıya. Hop.
Tamam.
Ama burası biraz challenge zor yani. Burası zormuş. Bakalım Ece gel yanıma.
Evet.
Ece gel. Şuradan merdivene tırmanalım.
Dur geliyorum, bir dakika arabaları koyayım. Neyse
Tamam.
Ya tam dümdüz
geliyorum. Geldim.
Gel.
geleceğimiz yerin önünde çünkü şey var. Şu koni midir neydir ondan var.
Evet şeyden var arkadaşlar.
Evet gel. H'ye basın H'ye. Ece gel içeri.
Ha.
Gel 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 gel.
Ha. Ben
A'ya
Kanka gel içeri.
içerideyim zaten.
Heh, tamam görmemişim sen arabadan geldim.
basın A.
Heh, şöyle köşeye gidelim.
Bakın şurada bekliyorum. Bir dakika şurayı kapatayım. Heh.
Ha, şuraya çıkabiliriz gel Ece. Hop. Benim babam bir polis.
Oraya oturuyoruz.
Ne yapayım?
Oturuyormuş ya.
Şöyle.
Merdiven koyalım. Ha, aferin.
Merdiven.
Merdiven. Merdivane. Heh.
Merdivane. Arkadaşlar mükemmel bir şekilde şu anda arabaları sokmaya çalışan erkekler.
Şimdi. <laughs> Hadi bakalım kaç tane takabilecekler. 1, 2, anam. Ha. Ha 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 ha. Tamam.
H'ye basacaksınız.
Bizim arabaları koyun.
H'ye.
Tamam güzel güzel. Efe aferin sana, güzel onu içeri koydun. Ece.
Efendim.
Şuradaki araba var ya bak şu şu. Bir şeye girmiş. Dur ben içine gireyim bakayım.
Hangisi?
Bu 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 bu. Gel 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 gel.
Tamam.
Ece.
Düzelteyim mi? Araba çarpıldı.
<laughs> Vallahi aha uçtum ben dışarı çıktım.
Aa!
<laughs>
<chuckles>
Ben de. Dur bir dakika hemen düzeltelim. He.
Ece beni gördün mü nasıl olduğumu içinde?
Evet arkadaşlar araba çarpıldı.
<laughs>
Şu anda dışarıda bir sürü araba var.
Hoppa.
Hepsini soksak çok güzel olacak da.
Kaç tane koyabileceğiz acaba? Hop hop. Gangnam Style.
Acaba çatıya çıkartabilir miyiz arabaları?
Yuh! Çatıya çıkartma challenge mı yapacağız?
Üst üste arabaları koyup mesela bak Enes şu anda pembe bir arabanın üstünde.
Dur bakayım. Aha vallahi oluyor. Vallahi oluyor. Yapalım bence.
Tamam durun bekleyin, ben çekeyim siz yapın. He tamam.
Tamam sen de yap Ece. İstersen sen de dene.
Ben yapamam.
Kendi arabam nerede ya? Bunlar benim değil.
Bakın arkadaşlar şu anda sizler aşağıda böyle çok büyük çatışmalar yapıyorsunuz.
Aha!
Yeşil arabalar çok güzel oluyor ama birazcık uzaktalar maalesef.
Aha! Aha! Vallahi <laughs> çatının üstüne çıkıp üstten atalım arabalara. Gelin. Çatıya çıkalım bir saniye. Heh.
Durun bekleyin, beni de çatıya alın.
Hop.
Çatı.
Çatı.
I love çatı.
Çatı.
<laughs>
You love çatı.
Roof. Roof çatı demek.
Yes, I love çatı. <laughs>
Allah'ım çıkamıyorum. Çatıya çıkamıyorum ya.
<chuckles>
Ya daha çatıya çıkamıyorsun. Arkadaşlar çatıyı ne kadar çok şeyle doldurabileceğiz. Yerinde doğamıyor diyor. Maalesef.
Ha, bug'a girdi. Bir şey bug'a girdi.
Bak şimdi Ece.
Yerinde doğamıyor diyor ya.
Ne?
Yerinde doğamıyor yani yerinde spawn edemezsin gibi bir şey diyor.
Bu ne? Ne oluyor?
Bu ne ya? Bu ne? Ne yaptınız? Bakayım.
Anam ne?
Tamam bence içeri sokma değil de dışarıda ne kadar araba var ona bakalım.
Ece bak ben helikopter koydum üstüne. Bak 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 bak.
<chuckles>
Gördünüz mü?
<laughs> Arkadaşlar yani köprüde bayağı var arkadaşlar.
Yani.
Neyse o zaman gelin yanıma.
Hay Allah'ım yarabbim çılgınlık oldu resmen.
Siz çıldırdınız iyice arkadaşlar.
Hop.
Şuraya bakar mısınız? Araba.
Ece bu görüntüyle beraber veda edelim. Gel tam şuraya gel. Heh, tam motor var ya burada.
Tamam tam şuraya geldim. Tamam.
Evet gel. Böyle bak böyle dönelim. Arkana al burayı. Çok güzel olacak şimdi.
Tamam.
Heh.
Aldım.
Gelin arkadaşlar gelin.
Tamam gelin arkadaşlar.
Aha.
Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Hoşçakalın.
Bye bye.